Herkese merhaba. Bugün tarihin en derin ve en tartışmalı koridorlarına dalıyoruz. Kaynak metinlerimizin ortaya attığı inanılmaz bir iddiayı inceliyoruz. MARDUK adında bir varlık bildiğimiz gerçekliği nasıl tamamen baştan yazdı? Gelin bu iddiaların ardındaki hikayeye birlikte bakalım.
Her şeye hepimizin bildiği bir hikayeyi sorgulayan bu kışkırtıcı soruyla başlayalım. Peki ya iyi ile kötünün, yani Tanrı ve şeytanın o kadim savaşı bize anlatılandan bambaşka bir şeyse? Ya aslında her şey çok daha eskiye dayanan bir güç mücadelesini gizlemek için uydurulmuş bir örtüyse?
Bu oldukça karmaşık hikayede yolumuzu kaybetmemek için işte yol haritamız. Önce insanlığın gerçek kökeniyle başlayacağız, sonra tarihteki ilk aldatmacayı göreceğiz. Ardından Marduk'un nasıl zirveye tırmandığına tanık olacak, din ve tanrı kavramlarını nasıl yeniden yazdığını inceleyeceğiz. Ve son olarak bu kadim planın günümüzdeki son perdesine bakacağız.
Ve ilk durağımız her şeyin başlangıcı, insanlığın kökeni. Şimdi kaynak materyalimiz bize okullarda öğrendiklerimizden ya da kutsal metinlerde okuduklarımızdan çok ama çok farklı bir başlangıç öyküsü sunuyor.
İşte her şeyin başladığı iddia edilen o an. Kaynağımız eski Sümer metinlerini yorumlayarak bize neredeyse modern bir tüp bebek sürecini anlatıyor. Anlatıya göre Anunnaki denen tanrısal varlıkların baş bilim insanı Enki, kendi DNA'sını alıp o dönemki bir Homo erectus yumurtasıyla birleştiriyor. Bu yeni zigotu metinlerde çamur ya da kil olarak geçen özel bir karışıma, yani volkanik kül ve su karışımına yerleştiriyor ve ardından bir taşıyıcı anneye naklediyor. Sonuç ne mi? İlk modern insan, yani Homo sapiens ya da o zamanki adıyla Adapa dünyaya geliyor.
İşte bütün hikayeyi değiştiren kilit nokta da bu. Bu anlatıya göre Adapa aslında dini metinlerdeki Adem'in ta kendisi. Ama arada dağlar kadar fark var. O, topraktan yaratılmış pasif bir varlık değil, aksine bir tanrının doğrudan genetik müdahalesiyle adeta bir laboratuvarda tasarlanmış yarı tanrı bir canlı. Yani bu iddiaya göre bildiğimiz o kutsal yaratılış hikayesi aslında bir genetik mühendislik projesiydi.
Peki bu yeni yaratılan insanlık nereye yerleştirildi? İşte burada hikaye hepimizin bildiği Adem Bahçesi anlatısını alıyor ve onu bambaşka bir şeye dönüştürüyor.
Buradaki iddiaya göre cennet öyle uhrevi masalsı bir yer değildi. Tam aksine Fırat ve Dicle nehirleri arasında Anunnakilerin kendi gezegenleri Nibiru'dan getirdikleri bitkilerle donattıkları, terraforme ettikleri, yani yaşanabilir hale getirdikleri gerçek fiziki bir bölgeydi. Bir nevi yüksek teknolojili bir yaşam alanı projesiydi aslında.
Ve işte kaynağın merkezindeki asıl çatışma burada başlıyor. Bir tarafta Anunnaki komutanı ve sonradan tanrı rolünü üstlenecek olan Enlil var.
Enlil, insanlığın sadece cahil bir iş gücü olarak kalmasını istiyor çünkü onların potansiyelinden ölesiye korkuyor. Diğer tarafta ise onun üvey kardeşi, insanlığın yaratıcısı olan ve daha sonra şeytan olarak damgalanacak olan Enki var. Enki ise yarattığı bu varlıklara bilgelik vermek, onları aydınlatmak istiyor. Gördüğünüz gibi roller tamamen tersine dönmüş durumda.
Peki ya o meşhur yasak meyve? Kaynağa göre bu bildiğimiz gibi bir günahın aracı değil, tam tersine farkındalığın ta kendisiydi. Bir semboldü. İnsanın kendi bilincine ulaşmasını, sorgulamasını temsil ediyordu. Yani bu bir itaatsizlik değil, bir aydınlanma anıydı. İşte bu yüzden o meşhur cennetten kovulma hikayesi de aslında bir günahın cezası değil. Bu, Enlil'in kontrolden çıkmasından korktuğu insanlığı dizginlemek için verdiği bir cezaydı. Mesele itaat değildi yani, mesele tamamen bilginin kontrolüydü.
Ve tam da bu tanrısal güç savaşının ortasında sahneye hikayenin asıl oyuncusu, belki de anti kahramanı çıkıyor, Marduk. Ve onun her şeyi kökünden değiştirecek olan o acımasız iktidar planı.
Marduk, babası Enki ile amcası Enlil arasındaki bu bitmek bilmeyen kavgayı izliyor ve bu kaosta muazzam bir fırsat görüyor. Bu çatışmadan beslenerek her ikisini de ekarte edip tek başına zirveye oynamayı hedefleyen hırslı bir figür olarak çıkıyor karşımıza.
Şimdi ekranda tek bir sayı var: 99. Bu basit görünen sayının arkasında Marduk'un gücü nasıl mutlak hale getirdiğine dair gerçekten akıl almaz bir iddia yatıyor.
Kaynağımıza göre İslam'daki Allah'ın 99 ismi kavramının kökeni aslında bambaşka. İddiaya göre bu isimler Marduk'un ya sürgün ettiği ya da gücünü elinden aldığı diğer 99 Anunnaki tanrısının unvanlarıydı. Yani o, bütün bu tanrısal otoriteleri kendi kimliğinde birleştirdi ve adeta şöyle dedi: Sizin taptığınız, bildiğiniz ne kadar tanrı varsa onların hepsi aslında benim.
Bu tablo Marduk'un 3 adımlık dahiyane stratejisini özetliyor. Bakın ne yapıyor. Önce Mars'taki güçlerle bir ittifak kuruyor, sonra kendi büyük babası olan Kral Anu'yu deviriyor ve son olarak belki de en önemlisi Enuma Eliş gibi Babil yaratılış destanlarını kendi lehine yeniden yazdırarak kendi zaferini tek ve mutlak gerçek haline getiriyor. Tarihi kazananlar yazar sözü burada ete kemiğe bürünüyor.
Gücü ele geçirmek bir şey ama onu kalıcı kılmak bambaşka bir şey. Marduk'un bir sonraki adımı da tam olarak buydu. Bu gücü sonsuza dek elinde tutabilmek için insanlığın inanç sistemini temelden değiştirmesi gerekiyordu.
Şöyle bir düşünün. Askeri gücü ele geçirdiniz, kralsınız. Peki bir halkı kalıcı olarak nasıl kontrol edersiniz? Sadece kaba kuvvetle mi? Hayır, zihinlerini ve en derindeki inançlarını şekillendirerek. İşte Marduk'un bu soruya cevabı, insanlık tarihini sonsuza dek değiştirecek bir dizi kavramı icat etmek oldu.
İşte Marduk'un kurduğu iddia edilen o mükemmel kontrol sistemi. Kaynağa göre bugün bildiğimiz ahiret, cennet, cehennem, günah ve sevap gibi kavramların hepsi insanları bir ölümden sonraki yaşam vaadi ve korkusuyla yönetmek için tasarlanmış psikolojik araçlardı. Ama bununla da kalmadı. Enerji toplamak için hayvan kurban etme ritüelini başlattı ve hatta kendi ismini kutsal metinlere Rahman olarak soktu.
Bu karşılaştırma, değişimin ne kadar köklü olduğunu gözler önüne seriyor. Eskiden Enlil ile özdeşleşen ve kutsal sayılan boğa, Marduk'un yeni dininde kurban edilmesi gereken bir hayvana dönüştürüldü. Çok tanrılı, dünya odaklı bir yaşam felsefesinden, tek tanrılı, tamamen ahiret odaklı bir inanç sistemine geçildi. Yani özetle, din, insanlığı aydınlatan bir araç olmaktan çıkıp onu kontrol eden bir mekanizmaya dönüştürüldü.
Ve şimdi binlerce yıl öncesinin bu kadim anlatısından çıkıp günümüzün eşiğine geliyoruz. Çünkü kaynağa göre bu plan asla bitmedi. Sadece zamanla şekil değiştirdi ve bugün son perdesini oynamaya hazırlanıyor.
İşte iddianın belki de en tüyler ürpertici kısmı bu. Binlerce yıl önce başlatılan bu kontrol gündeminin bugünlerde sıkça duyduğumuz büyük sıfırlama adı altında son aşamasına ulaştığı öne sürülüyor.
Bu zaman çizelgesi planın kesintisiz bir şekilde devam ettiğini iddia ediyor. Kaynağa göre geçmişte atılan adımlar asla tesadüf değildi. Hepsi bizi adım adım 2030 yılı olarak işaret edilen nihai bir hedefe doğru taşıyordu.
Peki nedir bu 2030 hedefleri? Bu tarihte ne olması planlanıyor? İddiaya göre planın sonunda şunlar var. İnsanlığı tek bir inanç altında birleştirecek yeni bir dünya dini. Küresel nüfusun ciddi oranda azaltılması, mikroçip gibi teknolojilerle tam bir kontrolün sağlanması ve en nihayetinde insanlığın kaynağın sürüngenimsi varlıklar olarak tanımladığı efendileri tarafından daha kolay yönetilebilir bir hale getirilmesi.
Sonuç olarak bu kaynak bize iki seçenek sunuyor. Ya tarihin derinliklerinden gelen ve geleceğimizi şekillendiren, adım adım işleyen korkunç bir planla karşı karşıyayız, ya da tüm bunlar kadim mitlerin, sembollerin ve metinlerin günümüz komplo teorileriyle harmanlanmış radikal bir yeniden yorumundan ibaret. Karar sizin.